Buyurun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Biraz oturur musun Meryem? Hadi. Ömer dün gece rüyasında anne diye sayıklıyordu.
Evet, rüyasında görmüş.
Nasıl biriydi anneniz?
Melek gibiydi. Çok iyi kalpli, çok şefkatli biriydi. Sadece güldüğünde değil, baktığı, elinin değdiği her yerde güller açardı. Tanısaydınız çok severdiniz bence.
Tanıma fırsatım olmuş olsaydı ellerinden öperdim. Seni böyle yetiştirdiği için. Ömer de çok şanslı bir çocuk. Güvenilir, elinin değdiği her şeyi güzelleştiren bir ablası var. Tıpkı anneniz gibi.
Bence sadece benim kardeşim olduğu için şanslı değil. Sizinle tanıştığı için de çok şanslı bir çocuk. Onu koruyup kolladığınız için, bizi ayırmadığınız için ne kadar teşekkür etsem az.
Merak etme. Bundan sonra biz hep birlikte olacağız. Yani sizi kimsenin ayırmasına izin vermeyeceğim.
Teşekkür ederim. Benim mutfakta işlerim vardı. Gideyim ben mutfağa.
Olur.
Ömer'in annesini aslında hiç tanımıyorum diyemedim. Onun annesi, babası kim bilmiyorum diyemedim. Ama böyle olmaz. Levent Bey'in doğruyu bilmesi gerek.
Neredesin sen? Saklandığın yerden çıkmak bilmiyorsun. Teyzem çağırıyor, akşam için yemek yapılacak, hadi.
Tamam, gidiyorum.